Evet, YouTube e, gördüğünüz gibi attığı mailde ekran resimleridir bunlar. Fatih Portakal'ın ve Mehmet Köker isimli bir vatandaşın, iki kişinin e, benden şikayetçi olduğunu söyledi ve ihtar gönderdi ilk önce. İlk önce ihtar gönderdi. Çok saçma bir şekilde Fatih Portakal bir kere Jet Ali'den şikayet etmeye tenezzül etmez ve etmez de. Şikayetçi olmaz. Yayından kaldırılma işlemi yapmaya kalkmaz. E, telif hakkı istemez. Evet e, ve burada YouTube Jet Ali'yi tehdit ediyor. İki telif hakkı e, ihtarınız var. Üçüncü olursa kanalınızı devre dışı bırakırız diyor. Gördüğünüz gibi. Bunlar ekran resmidir. Ve daha sonradan ben hiçbir şey yapmadım. Tenezzül etmedim. Hatta e, itiraz etmeye bile tenezzül etmedim. Sadece onlara hepsine ana avrat küfür ettim. Halen daha ediyorum. Bunlar orospu çocukluğu bunların yaptıkları. E, bakın gördüğünüz gibi şimdi geliyor. YouTube durup dururken neymiş efendim? E, ihtar yani hak talebi iptal etmiş kişi. Mehmet bilmem kim. Güzel bir haberimiz var. Mehmet Köker e, YouTube videonuzla ilgili telif hakkı e, talebini iptal etti diyor. Makam araçlarını eleştiriyorum. Yolsuzluğu eleştiriyorum. İsrafı eleştiriyorum ben. İlk önce vatandaş hak talep ediyormuş. Ondan sonra da e, bu Mehmet e, bilmem kim dallaması, Mehmet Köker dallaması bu sefer de hak talebinden güya e, vazgeçmiş. Bunlar tamamen e, YouTube'un köpekleri bunlar. E, böyle bir adam yoktur bile yani. YouTube'un kendi ürettiği bir şeyler. Bunlar orospu çocukluğudur. Yani kanalı kapatacaksan kapat. Kıvırma yani. Kapat, sokarım kanalınıza. Yani böyle bir şey yok. E işte müjdemiz var. Neyi müjde? İlk önce tehdit ediyorsun Jet Ali'yi. E ondan sonra müjde e, veriyorsun güya. Ama Jet Ali tehdit edilmez. Jet Ali'yi tehdit edenlerin başlarına neler geldiğini bir bilseniz. Harbi söylüyorum var ya, yani e, benimle hiçbiriniz uğraşmazsınız. Ne mahkemesi, ne YouTube'u, ne Ahmet'i, ne Mehmet'i. Ya bunların yaptığı, hepsinin yaptığı orospu çocukluğu. Başka hiçbir şey değil. Olay bu. Ya resmen orospu çocukluğu yapıyorlar yani. Başka bir şey değil. Amına kodum ibneleri. Topunuzu sikeceğim zamanı geldiği zaman. Amına kodum ibneleri. Evet, merhaba, ben Kocaeli Kartepe'den Jet Ali. Şimdi bu videomuzda e, Jet Ali'nin geçmişinden bahsedeyim. Ve YouTube e, güya müjde verdi. E, lütfettiler beyefendiler. Tabii ki benim giydirmelerimin de faydası olmuştur. E, YouTube telif hakkından e, vazgeçip işte kanala ihtarı kaldırdı. Çok müjdeymiş. Müjde verdiler bana. Ya sen bir kere akıl var, mantık var. Telif hakkı denilen bir şey olması için benim reklamları ve katıl butonunu açmam lazım. Ben YouTube üzerinden para kazanmıyorum. YouTube üzerinden para kazanmıyorsam, para kazanmadığım halde bir insan nasıl bana bir tane kısa videosunu yayınladım diye telif hakkı ister? Ve Fatih Portakal mümkün değil böyle bir şey istemesi. Teknik olarak mümkün değil. Akıl var, mantık var. Fatih Portakal benden telif hakkı isteyecek. Ve işte videoyu kaldırtacak ve işte bilmem kanalı kapatma şikayetçi olacak falan. Saçma bir şey yani. Fatih Portakal hükümetin daha önceden eski hükümetleri eleştirip kendi hükümetlerine gelince e, eleştiriye açık olmadığını anlatan böyle kısa bir videosunu yayınladı. Aa, bak kanala şey yaptılar. İhtar veriyor. Yok işte Mehmet Köker bilmem hangi orospu çocuğuysa neydi o adamın adı? Yalan, o da yalan. Öyle biri yoktur yani. Öyle biri yoktur. Öyle biri yoktur bile. Neymiş bu adamın adı? Mehmet Köker. Mehmet Köker'i Jet Ali siker. Yani böyle biri olmadığına bahse girerim. İlk önce makam araçlarıyla ilgili bir video yapıyor. E, ve o makam araçları devletin e, araçları, devletin araçlarının videosunu bir e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan bir birey olarak benim yayınlamam, oradaki israfı eleştirmem, yolsuzluğa varacak kadar çok e, saltanatı eleştirmem gayet doğaldır. Ama bunlar orospu çocuğu. Böyle bir şeye yolsuzluğu karşı çıkmamıza karşı çıkıyorlar. Satılmış köpek bunlar ya. Satılmış köpek. Sonra da müjde veriyor. Efendim e, telif hakkını iptal ettik. Telif hakkı bildiriminizi iptal ettik. İşte cezanızı kaldırdık. Tekini. Fatih Portakal lan imkan olsa arayacağım adamı diyeceğim. Sen öyle bir şey yaptın. Yok, mümkün değil. Yani Jet Ali adına gidip başkasını ihtar edecek. Bilmem ne yapacak. Zaten bir insan yani bir şeyden hak talep edemiyor. Sen internete veriyorsun kendini. O video topluma yayılıyor. Bütün dünyada yayılan bir organın adı, bir network'ün adı, bir ağın adı internet. Sen internete bir şey verdiğin zaman insanlar senin bir şeyini kopyalayıp başka bir yerde yayınlayabilir. Yani bu özel bir şey değil ki. Fatih Portakal'ın işte e, yani porno görüntülerini yayınlamadım ki ben. Sadece konuşmasını yayınladım. Ve bundan bir gelir elde etmedim ki sen bana telif hakkı bilmem nesi yapıyorsun. Ve Fatih Portakal şikayetçi değil. Bu YouTube'un köpekleri şikayetçi. Çünkü işlerine gelmiyor. Bunlar AK Parti'nin köpekleri. Ne Ekrem İmamoğlu daha e, dava sonuçlanmadan eski belediye başkanı yazdılar bunlar. Google'a biliyorsunuz. Ve şu anda işte biraz da herhalde Amerika tam tersine muhalefeti e, desteklemeyi e, karar alınca, o da doğruysa, o da yalan değildir de. Yalandır da Amerika Amerika'da bunların köpekleri. E, her neyse Böyle bir şey yapınca şimdi biraz kıvırma pozisyonuna falan girdiler. Bilmiyorum nedir ne değildir. Yani belki de bana hak verdiler. Ama agıcım uğraşmayın da. Uğraşmayın. Benle uğraşanların başına neler geldiğini bir bilsen zaten benimle hiç kimse uğraşmaz ya. Korkar yani. Kaç tane ölü oldu haberiniz yok sizin. Ben biliyorum, ben yaşadım bunları. Ben öldürmedim kimseyi. Belasını buluyor benimle uğraşanlar. Yani Allah Allah ya. Sinirlenmiyorum diyorum. Sen gidip otuz saniyelik video için telif hakkı koca kanalı kapatacaksın. Lan on üç bin kişilik abonelik kanalı kapattınız ya. on üç bin kişiye hiç mi saygınız yok sizin ya? Bırak insanlar karar versin beni sevip sevmeyeceğim. Ben ne diyorum? Beni seven sevsin, sevmeyen siktirsin gitsin diyorum. Adam gitmiş şey yapıyor, eleştiri yapmıyor. Eleştiri dediğin, eleştiri dediğin olan bir şeyin şeyidir. Adam diyor ki işte e, öngörü dediğin tutarsa diyor, e falan filan sallarsan yüzde elli yüzde elli diyor. Lan salak. Lan kuş beyni salak. Kuş beyni salak. Adam daha aday değilken öngörü yapıyorum ben. Amerikan başkanını. Yalaka köpek. AK Parti'nin köpeği. Düne kadar bana define işi danışıyordu. Bir de kazayla birini engellerken öbürünü de engelleyeceğiz neredeyse. Ya bak ben eleştirebilmen için senin benim beni eleştirebilmen için senin ee, benim seviyemde olman lazım. Ya takır takır bakın ne diyorum. Akşam on bir ile iki arası diyorum. Sel olacak diyorum. Tam e, gece saatlerinde haberlerde görürseniz linklerde gece saatlerinde sel olmuş. Ondan sonra diyorum ki deprem bekleniyor ama birçok kişi deprem bekliyordu. Bunu hepimiz biliyoruz. Deprem olmayacak, sel olacak. Fırtına olacak. Fırtına oluyor. Çadırlar falan e, su basıyor ve boğulan otuz bir kişi mi otuz dört kişi mi ne boğularak ölmüş. Selde ölenler var, kayıplar var aynı deprem gibi. Ayrıntısına kadar, saatine kadar öngörü tutmuş adam bununla kıvırıyor. Bak Baykuş adam Hasan da e, eleştiriyordu. E, adam delikanlıymış, bir daha kapattı çenesini. Ben engellemedim onu mesela. Bazı kişilerin muhalif olmalarına rağmen engellemiyorum. Hem de AK Parti'nin köpeği olmalarına rağmen engellemiyorum. Ama bazıları eşeğin amına su kaçırıyor. Lan hadi diyelim ki benim öngörüm tutmuyor. Bana niye danışıyorsun? Benim sitemde ne işin var? Siktir git. Siktir git lan. Siktir git. Allah Allah. Yok beğenmiyor mu? Beğenmiyor. Bak bir şeyi ısrarla eleştiriyorsan beğenmediğin anlamına gelir. Beğenmiyorsan siktir git. İzlemek zorunda değilsin ki. Yani ben bir siyasetçi olurum. Vatan millete zararım olur. Adam beni eleştirebilir. Ama benim e, bir video yapıyorum. Beğenen kalsın, beğenmeyen siktirsin gitsin diyorum. Bu kadar basit. Beğenmiyorum, siktir git. Yok şöyle de böyle de bilmem neydi de. Ben orada diyorum ki Biden aday bile değilken, Biden aday bile değil iken Hatta Amerikan seçimleri değilken bu adam Amerikan seçimi e, başkanı olacak dedim. Aday değilken. İşte adaylar arasında sallarsın tutar diyor adam. Bak. Bunun böyle demesinin sebebi ne? Kendisinin ak itlerden olması. Yani seninle aynı siyasi görüşte mi olmam gerekiyor beni takdir etmen için? Ha beni takdirine de ihtiyacım yok. Ha beğenmiyor mu kardeşim? Siktir git. Siktir git. Beğenmediğin, e, hayranı olmadığın bir insanın niye telefonla WhatsApp'ta bağlantı kuruyor? Niye bir şeyler define ile ilgili bir şeyler danışıyor? Ya, ya sinirlenmiyorum diyorum. Bazı ondan sonra ya Jet Ali sen çok küfürlü konuşuyorsun. Nasıl küfürlü konuşmayayım? YouTube ayrı bir şey. Bu ak itler ayrı bir şey. Ondan sonra satanist troller ayrı. Bir de işte mahkemelerin polisi, avukatı bilmem nesi ayrı uğraşıyor. Savcısı bilmem nesi. Lan ben anlamıyorum. Yani ben çok ciddi bir başarı elde ederim. Derim ki insanlar beni kıskanıyor. Normaldir derim. Kıskanıyorlar çünkü derim. Lan benim kıskanılacak bir başarım olamıyor ki. Çünkü insanlar izin vermiyor. Harbi sinirlenmeyeyim diyorum. Yani neyse. Yani gerçekten e, sinirlenmemek elde değil. YouTube kendiliğinden bir şey uyduruyor. Diyor ki işte e, bilmem kim Köhler. Neydi o adamın adı? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Meh, e, Mehmet Köker diye biri. Mehmet Köker diye biri güya işte e, Tayyip Erdoğan'ın araçlarıyla ilgili benden e, şikayetçi olmuş. O videoyu yayınladığım gerekçesiyle. Ona aitmiş video. Bir kere sen internete atıyorsan herkese aittir o video. Bir. Ve e, bu videodan benden e, hak talep edebilmen için benim gelirimin olması lazım. Reklamları kapatıyorum ben. Ve katıl butonunu da açmıyorum. Katıl butonunu açmıyorum. Biri bana para gönderecekse I B A N'ıma göndersin. Göndermeyecekse siktirsin gitsin diyorum. Veya getirsin elden versin çok seviyorsa beni. Veya birileriyle göndersin diyorum. Değil mi? Yardım edecekse, bağış yapacaksa, bilmem ne yapacaksa falan. Yani ben katıl butonu açmıyorum. Ben reklamları açmıyorum. Ben bir gelir elde etmiyorum ki sen bana telif hakkı e, uyarısı veresin, ihtarı veresin. Kanalı kapat, kapatmakla tehdit edesin. Yani YouTube ayrı bir orospu çocuğu, bazı insanlar da ayrı orospu çocukları yani. Kardeşim beğenmiyor mu beni? Beğenmiyor. Tamam siktir git, siktir git. Sana yalvaran mı var? İlla benim mi engellemem gerekiyor birilerini?
Gitmiş kadın telefonda şöyle böyle sen sallıyorsun falan. Lan sallıyorsam senelerdir beni niye izliyorsun? Senelerdir beni bana niye danışıyorsun? Senelerdir beni niye izliyorsun? Sen sallıyorsun diyor kadın. Lan sallıyorsan beni izleme. Bu kadar basit. Sallıyor mu? Ha? Tamam, her yerden kovdum. Bitti. Ha izliyorsan belki kopyalarını izlersin. Yani hiçbir yorum yapamazsın tabii. WhatsApp'tan da bir şeyler yazıp çizemezsin bana. Yani ben e, elbette ki mükemmel değilim. Bakın ben ne diyorum? Ben her şeyi bilmem. E, bazen benim dediklerimin tam tersi olabilir. E, bazen dediklerim gecikebilir. Ben her şeyi bilemiyorum. Her, geleceği Allah bilir. Allah insanlara bildirirse insanlar bilebilir. İnsanlar bildiği kadar bilebilir diyorum. Sanki ben bütün kaderi biliyorum demişim gibi adam beni eleştiriyor. İşte bu eleştiri değildir. Bu orospu çocukluğudur. Sen sanki ben bütün kaderin hepsini biliyorum demişim gibi bana eleştiri yaparsan bu eleştiri değil. Bu orospu çocukluğu. Kim olursan ol. O yüzden kanalımdan orospu çocukları uzaklaşsınlar. Beğenmiyor musun? Siktir git. Git ananın amına kadar git, yolun var. Siktir git, nereye gidiyorsan git. Kimi izliyorsan izle. Ben kimseye yalvarmıyorum. Şu anda Türkiye'de değil belki dünyada üyelerine siktirin gidin. Beni beğenmeyen siktirsin gitsin diyen belki tek kişi benimdir yani. Buna rağmen üç beş yani <laughs> beş tane üyem var. Demek ki insanlar siktirin gidin dememe rağmen beni izliyorlar. Bir şeyler görüyorlar ki izliyorlar. Dünyanın her yerinde halen daha danışanlar var ufak tefek. Aa, hepten de biz sabır küpü değiliz ya. YouTube ayrı uğraşıyor. A, yani ben seninle aynı siyasi görüşte olmak zorunda değilim kardeşim ya. Sen AK Parti git AK Parti'nin git e, gençlik kollarının sitelerine, YouTube'larına, bilmem nelerine, kanallarına, Facebook gruplarına onlara git. Benimle niye uğraşıyorsun? Hayır sevmiyorum. Senin sevdiklerini sevmiyorum. Ben sevmek zorunda da değilim. Ha sen benim sevdiğimi sevmiyorsan o zaman siktir git. Neymiş efendim Meral Akşener işte olmamalıymış. Ya o senin görüşün, ben senin görüşünü sormuyorum ki. Ben burada benim görüşümü anlatıyorum. Benim görüşümü beğenmeyen siktirsin gitsin. Ha e, izleyeceksin illa kafa çeneni öyle izle. Allah Allah. Ya bir de adam eleştirirken yalanla eleştiriyor. Ne var ya işte salladı tuttu. Sen salla. Salla bakayım lan. Ben iki bin on altıdan beri varım burada. Ben dün yokum. Ama adam aslında geçmişi de biliyor ve videoda da diyorum. Diyorum ki bakın Biden aday bile değilken seçimlerden iki sene önce ben bir öngörü yapıyorum. Biden Amerikan başkanı oluyor. Aday değilken ve ben Amerika'da değilim. Oradaki adayların da kim olduğunu bilmiyordum. Bir, yani beyaz saçlı birini gördüm, dedim ki Amerikan başkanı bu olacak. Bana soru bile sorulmadı ve benim dediğim oldu.
iki bin on altıda iki bin yirmideki krizi söyledim. dört sene önceden dört sene sonrasını sallayarak tutabilir mi bir insan? Hayır. Bu nedir? İlimdir. Ha, sen bu ilmi kıskanıyorsun. Mesele sadece kıskanmak değil. İşte ben, sen Tayyip yalakasısın. Tayyip'in köpeğisin, ben değilim. Mesele o. Sen Tayyip'in köpeğiysen git Tayyip'in sitesine gir. Benim sitemde ne işin var? Git yalakalık yap. Yala. Götünü kılı ol. Neyin ne oluyorsan ol. Amına kodum çocukları. Herkes ayrı ayrı canımı sıkıyor. Canımı sıkmayın, ananızı sikerim bak. Canımızı sık, canımı sıkanın anasını sikerim bak. Beğenmiyorsun siktirin gidin lan. Amına kodum çocukları. Biz de sabır küpü değiliz yani. Allah Allah. Yani sanki Jet Ali sabır küpü yani. Ya ayrıntısına kadar tutmuş. Yani tutmasa gam yemeyeceğim. Tutmasa da eleştirse diyeceğim ki Jet Ali sen bir şeyler salladın olmadı dedin. Olmuşu eleştiriyor adam ya. Salladın diyor. Olmuşu eleştiriyor ayrıntısına kadar. Ve Jet Ali senelerdir var. Sen anca AK Parti'nin yalakalığını yaparsın. Başka ne sikime yararsın sen? Bisikten çaktı da olsa yani. Amına kodum çocukları. Yani ayrı ayrı yani. Bazıları güya muhalif. İşte ben bir şey diyorum falan. E ya işte sen sallıyorsun. Sallıyorsam izleme. Sallıyorsan neden beş altı senedir Jet Ali'yi izliyorsun? Neden beş altı senedir WhatsApp'tan Jet Ali'ye yazıp çizip duruyorsun? Sallıyorum ben madem. İzleme lan. İzleme amına kodumun karısı. Sikerim hepinizi ha. <laughs> Allah Allah. Yani sabır küpü olayım diyorum. Lan mümkün değil sabır küpü olmaktan yani. İşte Jet Ali şöyleymiş, Jet Ali böyleymiş. Beğenmiyorsan siktir git lan. Kimi, kimin peşinden koşmuşum ben şimdiye kadar? Ne zaman yalvarmışım da ay ne olur benim kanalıma gelin diye. Dedim ki e, beni seven, e, seviyorsan gerçekten hep beraber yedi göbek sülalenle beraberse bütün ailenle beraber gir. Bu küfürlerimi de görmezden gel. Olsun bitsin. Ha sevmiyor mu? İnanmıyor mu? O zaman siktir git. Bu kadar basit. Ben sana yalvarıyor mu? Hayır. Şimdiye kadar dünyada araştırın bakayım. E, üyelerine siktirin gidin lan diyen bir kişi daha var mı? Ama ben bütün üyelerime demiyorum. Yanlış anlaşılmasın.
Yani YouTube ayrı, yani devletin polisi ayrı uğraşır, işte savcısı ayrı uğraşır, hakim ayrı uğraşır, e, bu Tayyip'in yalaka köpek avukatları ayrı uğraşır, bu troller ayrı uğraşır, bir de trollerin yalakaları ak itler ayrı uğraşır. Beğenmiyorsan siktir git lan. Ben illa senin işte Tayyip Erdoğan işte on milyon farkla kazanacak diyeceğim demek zorunda değilim yani. Senin istediğini demek zorunda değilim. Ben ne geliyorsa bilgi onu söylüyorum. Eğer Tayyip Erdoğan kazanacağına dair bir bilgi gelse bana derim ki maalesef kazanacak adam derim. Ama hayır, öyle bir şey yok. Tayyip Erdoğan milyonlarca oy farkıyla yenilecek. Bunu göreceksin. E sen AK Parti'yi seviyorsun diye ben sevmek zorunda değilim. Burası benim kanalım lan. Burası Jet Ali kanalı. Ha beğenmiyor mu? Siktir git. Siktir git. Ne anlamına gidersen oraya git. Amına kodum çocukları. Kimse canımı sıkmasın, ben sikerim ha. Harbi söylüyorum, bazılarını bulurum adresini, kafa göz dalarım bak. Allah Allah. Biz de sabır küpü değiliz yani. Yani Allah Allah, ben anlayamıyorum ben bunu ya. Yani YouTube kendiliğinden bir yerden bir şey uyduruyor. Diyor ki işte sen falanca kişinin videosunu yayınladın, o da hak talep ediyor. Ben gelir elde ettim mi? Yok. Onun e, o videoyu paylaşmayın deme dediğine dair herhangi bir belge var mı? Yok. Biri bir mail atınca hemen hak talep edebiliyor. Yok öyle bir şey. Öyle bir şey olamaz. Bir maille benim kanalımı kapatamazsın. Ben P K K kanallarını şikayet ettim. Hangisini kapattın? Amına kodumun YouTube'u. Anasını siktim evlatları. Yani iş e, inada bindi. E, koşturuyorum. Er geç define bulacağıma inanıyorum. Sonra devamında da çok büyük rakamlarda definelere ulaşacağıma inanıyorum. Kimseye söylemedim şimdiye kadar büyük define olan yerleri. Hiç kimseye söylemedim. Hiç kimseye. Bu dünyada tek kişiye bile söylemedim. Çok büyük definelerin olduğu yerler. Onları çıkarttıktan sonra olacağı söyleyeyim size. Hedefim şu anda Google ve YouTube'u satın alıp bu benimle uğraşan e, orospu çocukların analarını sikmek. Kendi e, bu sefer benim şirketim olacak Google ve YouTube. Bunların analarını sikeceğim yani. Kaç parası? En fazla beş milyar dolara patlar. Ben trilyon dolar e, define olan yerleri biliyorum. Bu Google'la YouTube'u satın alacağım. Artık yeni hedefim bu. Ve biri bana oradan sallama bir şey yazdıysa ben onu bulup kafasını gözünü dağıtacağım yani. Sen eleştiremezsin. Sen de ne biliyorsun da eleştiriyorsun. Eleştirmen için bir insanın onun seviyesinde olman lazım. Sen hiçbir şey bildiğin yok.
Eleştiri değil seninki. Ve tesadüf olmayacak kadar on üç bin tane öbür kanal. Defineci Jet Ali, bir de Jet Ali kanalı var. Toplam aşağı yukarı e, on beş on altı bin tane üye söz konusu. on altı bin üye. Ben sallıyorum, hiçbiri tutmuyor. on altı bin tane salak mı bu millet? on altı bin kişi Jet Ali'nin peşinden koşuyor. Senelerdir izliyor. Yani insanların bir bildiği var değil mi? Yani dört sene önceden dört sene sonrasını söyleyebilir misin? Ben koronavirüsün Türkiye'ye geleceği gününü tutturdum lan. Gününü söyledim. beş Mayıs dedim, beş Mayıs'ta geldi. Ya beş Mart ya beş Mayıs işte geçmiş zaman. Meral Akşener M H P başkanlığını oynuyordu. Dedim ki kesinlikle M H P'nin başkanı olamayacak. Yeni parti kuracak dedim. İyi Parti'yi kurdu. Muharrem İnce Cumhurbaşkanı olamayacak dedim. Kesinlikle. Belediye başkanlığı gözüküyor, o ayrı konu ama Cumhurbaşkanı olamadı sonuçta. İlerleyen zamanlarda belediye başkanı olacak. Yani ben birçok şey dedim. Öngördüm, takır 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 tuttu. Adam diyor sallıyorsun gidiyor. Tutuyor. Lan sen salla. Ben sallıyorum tutuyor. Sen salla da tutsun bakayım. Seneler önceden seneler sonrasını sallayabilir misin? Sallayamazsın. Adamın gayesi, adam görüyor gözüyle zaten. Bir insan gözüyle gördüğüne, kulağıyla duyduğuna inanmıyorsa inanmak istemediği için inanmıyordur. Ben de sana kendimi kanıtlamak zorunda değilim. Sen kimsin lan orospu çocuğu? Sen kimsin de ben sana kendimi kanıtlayacağım? Amına kodum piçi. Anasını siktim evladı. Yani harbi sinirlenmeyeyim diyorum var ya. Orospu çocukları ya. En sonunda bulacağım, sikeceğim anasını avradını. O olacak yani. Şöyle beş on kişi paket ettim mi bak ondan sonra nasıl oluyor. Bir daha benim YouTube'da o yorumlara beni sinirlendirecek bir şey yazabilecek misin bakayım. Bak Baykuş Hasan bile adam sallıyorum falan filan bilmem ne yapıyor. Öngörü tuttuktan sonra tık sesi kesildi. Ama delikanlı adammış. İsterse saçma saçma şeylerle eleştirebilirdi. Bak Baykuş Hasan adam muhalif. Adam Tayyip yalakası. Ak it bu adam. Ama delikanlı adam. Böyle düşmana can kurban. Bak Baykuş Hasan, Hasan'ın sesini de benden çok diğerleri kesti yani. Giydirdiler buna. Artık bir daha şey yapamadı. Lan hiçbir şey olmadı diyor. Lan yavşak senin ilinde olmadı diye Urfa'da olmadı mı? Ben de bilmiyordum. Sonradan öğrendim. Urfa'da selden bütün e, fırtına, sel, insanlar bu bütün e, bu battı çıktılar, tüneller falan hep tıkanmış. Tır tır yuvarlanıyor ya. Tır yuvarlanıyor selden. Tır kasasıyla beraber uçuruma yuvarlandı. Bunun görüntülerini, linklerini koydum.
Jet Ali'nin dedikleri tutmuyor. Ve birçok kişi işte bazıları diyor ki işte ya AFAD uyarı yapmıştı zaten. AFAD günler öncesinden uyarı yaptı. O günler için. AFAD'ın dediği zaman çok ciddi bir afet olmadı. Fırtına olmadı. Çok böyle sert bir rüzgarlar falan esti. AFAD'ın dediğinden günler sonra oldu benim öngörüm. Ve ben gün verdim. Saat verdim. Cübbeli Ahmet Hoca'yı doğruladım dedim. Bakın bu öngörü tam olarak bana ait değil. Ben doğruladım sadece. Ona baktım. Ama Cübbeli Ahmet Hoca da dahil birçok kişi depremi ima ediyordu. Büyük İstanbul depremini ima ediyordu. Dedim ki hayır, deprem olmayacak dedim. Olmadı. Sel olacak dedim. Fırtına olacak dedim. Bunlar oldu. Ve Arabistan'da da olmuş. Aslında bir de görüntünün linkini attı bana da sonradan kaybettim onu. Neyse. Yani Arabistan'da da çok ciddi bir e, sel falan olmuş. Ve ben dünya dedim. Türkiye demedim. Ama Türkiye'nin mesela bir afet oldu diye bütün illerinde olacak diye bir kural yok. Veya dünyanın bütün ülkelerinde olacak diye bir kural yok. Yani. Ya hepsini geç. Ben iki bin yirmide kriz olacak lafını iki bin on altıda dedim ben. Beğenmediğin zaman şu sarkaçta sana oyun geliyor. Çünkü cahilsin. Salak insana oyun gelir tabii ki bu. Saçma gelir tabii. Ben bununla baktım yine. iki bin yirmide kriz olacak kelimesini ben iki bin on altıda dedim. dört sene. dört sene önceden dört sene sonrasını ilmi olmayan bir insan, bir ekonomist falan filan hayatta öngöremez. dört sene sonrasını kimse öngöremez. Normal şartlarda. Yani şudur diyemez, kriz olacak diyemez. Ben dedim ve tuttu. Ve bunu gören insanlar senelerdir canlı yayınlarda orada burada bana danışıyorlar. Ve e, toplamda yüzlerce insana, belki toplamda binlerce insana canlı yayınlarda bir şeyler dedim falan filan. Hep öngörüler tuttu. Ha tutmayan var mı? Var. Ve ben ne diyorum? Benim dediklerimin hepsi olur diye bir şey demiyorum. Ben yanılabilirim. Ben Allah'ın bir deli kuluyum diyorum. Ben deliyim diyorum. Ben dünyanın en zekisiyim diyor muyum? Ben evliya dedim mi hiç kendime? Ben günahkar bir kulum, kul, kuluyum diyorum Allah'a. <clears throat> O yüzden herkes akıllı olsun. Bana karşı kimse şansını zorlamasın. E zamanı geldiği zaman, parayı bulduğun zaman biri yazdı hemen o gün hastanelik olacak o kişi. Açık ve net. Buradan açık ve net diyorum. Ha YouTube'da benimle uğraşanların tek tek, tek tek bulacağım, analarını sikeceğim onların. Bakayım. Aa, bu öngörüdür işte. Analarını sikeceğim onların. Benimle uğraşan kim varsa anasını sikeceğim yani. Nerede olursa olsun. O yüzden benimle uğraşma. Beni eleştirecek seviyeye gel, ondan sonra uğraş. Eleştirdiğin zaman ben de katılayım. Diyeyim ki adam tamam bak eleştirdi, haklı.
Adaylar arasında sallıyormuşum. Ben salladığım zaman o denk geliyormuş. Öyle öngörü tutuyormuş. Lan salak aday değil diye. Ben o videoda söylüyorum onu. Aday değildi diyorum. Ama sen orospu çocuğusun. Senin derdin me- meselen başka. Meselen siyasi. Senin eleştirmek değil meselen. Canımı sıkma benim, sikerim ananı avradını ha. Amına kodum çocukları. Benimle uğraşanın hepsinin anasını avradını sikeceğim. Ben şimdiden söylüyorum. Açık ve net. Kan dökülecek yani. Kansa kan. Özellikle YouTube'dakilerin çok kötü yapacağım YouTube'dakileri. Aman okudum çocuğu. İhtar veriyorsun, ondan sonra dalga geçer gibi müjde verir gibi. E, ihtar kaldırıyorsun, bilmem ne yapıyorsun falan. Fatih Portakal'ın işi yok da benden şikayetçi olacak. Fatih Portakal benden şikayetçi olmadığına bahse girerim. Ekran resimlerini de bu videoda yayınladım, gördünüz. O yüzden benimle uğraşan herkese sesleniyorum. Uğraştığınız son kişi olurum. Kazayla ölürseniz kefeniniz olmaz. Gömerim, e, arkama bile bakmam. Bir Fatiha bile gebermiş halinizi okumam. Bak benimle uğraşmayın. Sikerim ananızı. Ananızı sikerim. Benden demesi. Benden demesi. Ben uyarıyorum. Her zaman uyarmam. Saldırmaya başladığım zaman sadece saldıracağım. İşte o zaman göreceksiniz. Amına kodumun ibneleri. Neyse, biraz sakin olalım. Ee, ama dediğim gibi benimle uğraşanların hepsinin anasını üst üste koyup aynı anda sikeceğim. Bak görürsünüz.